Ben olumlu bakıyorum açıkçası. Yani 20 yıl uzun bir süre bir iktidar için. Dolayısıyla bir değişim gerekiyor. Ve ülkenin açıkçası çok bölündüğünü düşünüyorum. Her kesimin. Dolayısıyla bir birleştirme gücü var. Kılıçdaroğlu'nun da bunu yapabileceğine inanıyorum.
Yani bence iyi oldu. Çünkü hep birlikte anlaşarak bir aday belirlemeleri birkaç partinin isabetli oldu. Yani Meral Akşener'in masaya geri dönmesi de iyi oldu. Çünkü halkın sesine göre Meral Akşener'in söylediği Mansur Yavaş ve İmamoğlu adaylığı yani bir kısma göre belki doğru ama sonuç olarak o iki başkan da kendi partisinin yolundan gitmek zorunda. Genel başkanın sözünü dinlemek zorunda. Ayrıca bugüne kadar Kemal Kılıçdaroğlu hiçbir şekilde kendi adaylığını koymadı böyle bir durumda. Kaç seçim geçirdik. Ben inanıyorum ve umutluyum yani. İnşallah bu sefer olacak.
Genç kesimin hani hiçbir şekilde Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemediğini düşünüyorum. Bunun da sebebi de Tayyip Erdoğan'ı hani deviremeyeceğini düşünüyorlar. Bu yüzden hani daha ortak bir adayın çıkarabileceğini düşünüyorum. Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması gerekiyor bence.
Başka bir aday gösterseydi Mansur Yavaş'ı, Ekrem İmamoğlu'nu, ama güçlü olarak Mansur Yavaş. Mansur Yavaş çekimser duruyor.